Ejderha anne yumurtalarının çatlamasını beklerken kral onların öldürülmesini emretti. Yumurtaların parçalanışına eşlik eden acı dolu çığlık ejderhayı uyandırdı. Alevler ortalığı sarınca kral onun kudretini o an anladı ve diz çöküp af diledi. Bunun karşılığında soyundan gelen her neslin ejderhaya 3 kız çocuğu sunacağına yemin etti. Ne var ki ejderha kralların kurnazlığını hesaplayamamıştı. Krallar yabancı prensesleri kandırıp evlenmeye ikna ediyor. Taç giyme töreninde prenses ve prensin avuçlarını keserek kanlarını birleştiriyor. Böylece prenses kraliyet kokusunu taşıyor ve kurban olarak sunuluyordu. Emma ise hiçbir şeyden habersizdi. Prens tatlı bir maske takarak güvenini kazandı fakat hemen ardından Emma'yı ejderhanın yuvasına attılar. Sarmaşıklar onu kurtardı ama tırmanarak kaçmaya çalıştığında hiçbir yol bulamadı. Mağaradan gelen sesi takip ettiğinde alev kuşları etrafını sardı. Eğilip yuvarlanarak hafifçe kurtuldu. Mağaranın derinliklerinde anne ejderha belirdi ve alev püskürttü. Emma son anda dar bir yarığa atlayarak hayatta kaldı ama bacağı yandı. Bacağını sarıp ilerlediğinde duvarlarda eski prenseslerin bıraktığı sembollerle karşılaştı ve ölü ruhlar ona gerçeği anlattı. Saçını kesip bir kılıç kuşanan Emma gerçeği açıklamak için ejderhayla yüzleşti. Ejderha ikna olmadı ve ikisi ölüm sınırına kadar savaştı. Tam pes edecekken mağarada bir hava akımı olduğunu fark etti. Ejderhayı oraya çekip teslim oluyormuş gibi yaptı. Rüzgar alevleri büyüttü ve ejderha yere yığıldı. Emma avucundaki yarayı göstererek masum olduğunu kanıtladı ve şifalı böceği onun yarasına sürdü. Artık aynı düşmana karşı birleşmişlerdi. O sırada prens yeni bir düğün hazırlığındaydı. Emma saraya daldı. Ejderha da hemen arkasındaydı. Bir kükremeyle saray alevlere boğuldu ve kül oldu. Emma'nın cesaretini destekliyorsan bir beğeni bırak.